Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Evet. Trump ez segi memuri der ameliyat destegiri sergerde Daesh e, kadirdani kerd. Putin Putin e, bu e, operasyonda kullanılan köpeğin bu DAEŞ e, e, DAEŞ'i ele geçirmek için değil mi?
Tabii.
E, e, bu köpeği e, şey etmiş ha. Yani onu ödülle, ödüllendirmiş. Trump essengi o köpek ki memuri memuri der ameliyat destegiri yani ele geçirme operasyonunda sergerde DAEŞ yani DAEŞ'in komutanı ha a, bu köpeği kadirdani kerd.
Abi
Kimse yok burada. Ben sahibi değilim. Heh. Evet. Donald Trump Reis Cumhuriyeti Amerika ez ez Conan segeki ber eseri müşareket der ameliyatı katli Ebu Bekir el-Baghdadi sergerde sazman teröristi teröristi Daesh zagmi şode est der Kah Sefid pezirayi kerd. Pezirayi kerd ve be an madal ve levh-i takdiri dad. Bu Donald Trump Amerika Başkanı ki e, Conan Segi, onun adı, o köpeğin adı Conan Segi'dir. Ber eseri müşareket der ameliyat katli Ebu Bekir Bağdadi. Yani Ebu Bekir Bağdadi'nin operasyonuna katıl, katılmadan e, etkilenen, evet, e, sergerde sazman terörist Daesh. DAEŞ'in elebaşı, işte bu köpek zagmi şodes yaralanmıştır. Derkâh-ı Sefid bu e, e, Beyaz Saray'da pezi, pezirayi kerd, onu kabul etti bu köpeği ve baan madali levh-i takdiri da ve ona madalya ve e, yani takdir ödülü verdi. Doğru mu?
Doğru doğru.
Trump der merasimi i'lam kerd. Bu merasimde ilan etti ki bu Conan bayed müşareket der ameliyat mezkur levh-i takdir ve madal daden. Dedi ki e, bu köpeğe gerekir ki evet müşareket der ameliyat mezkur. Yani o geçen operasyona katılan a, ne gerekir ki levh-i takdir ve madal daden. Yani ona takdir bir e, levha bir e, madalya ve madalya vermek gerekir yani. Ha.
Peki Babet neresi
Ba- babet sebebiyle değil mi? Ah, doğru doğru. Sebebiyle. Doğru. Conan meşhurterin segge cihan est. Yani dünyanın en meşhur köpeklerindendir. Ve midanend ki der an ameliyat çı gozeşti. Ve midanend. E, o biliyor ki o operasyonda ne geçmiştir. Doğru mu? Ha, zahmihay inse kahraman. O kahraman köpeğin yaralanması da hub şod. Yani iyileşmiştir. Ve memuriyeti hod ra idamet midehet. O ve kendi görevlerini de yerine getiriyor. Buyurun. He, senin sesin gitti ya. Hmm. Evet. Evet. Ses var mı? Hmm. Evet. Hala iyi ses gelmiyor bana. Evet. Gofteni est ki <clears throat> denilmelidir ki e, ki Trump der tarihi bist و هفت Oktober i'lam kerd. Bu tarihte ilan etti ki El Bagdadi şebbi bist و şeş Oktober, e, Oktober'in yirmi altısında pes ez vurude bi yeki ez tunel hay zir menzileş der şimali İdlib e, çeliqe intihari khud ra faal kerde. Evet. Bu Bagdadi e, bu Oktober'in yirmi altısından sonra ez vurude bi yeki ez tünelhay zir, zir menzileş, yani kendi evinin altındaki tünelden der şimali İdlib, İdlib'in kuzeyinde çelike intihari kudra, yani bu e, intihar eyle, yele, e, yeleğin, yeleğinden mi? Evet. Faal kerd, e, yani fa- faaliyet gösteriyordu. Ve hemraye ba uç kodek koşte şoden. Ve onunla birlikte üç tane çocuk da öldürüldü. Bu gofte yek ez makamat Vezaret Umuri Harici Amerika. Amerika'nın diş e, diş ilişki e, diş e, sorun e, durumlardan e, bakanlıklar e, yetkililerinden e, evet, yani o, onlara göre, yani bu Amerika diş e, e, bakanlıklar e, yetkililerinden biri. Doğru mu? Ebu Hamza el-Karişi diğer sergerde sazani teröristi Daesh niz tayyi ameliyat digeri der havme Cerablus vak'i der şimali Suriye kuşte şode end.
E, bu, bu yetkili demiştir ki bu Ebu Hamza el-Karişi de e, bu e, ter, e, DAEŞ teröristinin elebaşlarından biri. E, o da der, e, tayyi ameliyatı digeri başka bir operasyonda da der havme e, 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 Cerablus, Cerablus'un havme, havme bir yerdir. Vakı'dır şimali Suriye, Suriye'nin kuzeyinde olan Koşteşo'da est, o da öldürüldü. Doğru mu? Evet, buyurun. Buyurun. Vallahi ses çok az geliyor. Ben bilmiyorum ne yapayım. Evet, devam edin, bir şey olmaz. <clears throat> Ee, benim yardıma bir Melafadır gelir birazdan. Evet. Devam edin isterseniz. Biriniz okuyun. Alo. Ha, devam et.
Kurbanlarının sayı, sayılarının artması.
Güzel çağır. Evet.
Tadad küşteşüdekan der raneş zemin zemin seyl naşi ez baranhay şedid der Kenya e, şeşt u penç nefer efzayış yaptı.
No. Birazdan gelir. Evet. Hı. Hı. Evet.
Yani öldürülenlerin sayısı
Evet. <clears throat>
der raneş zemin u seyl, yani sel ve e, toprak kayması.
Hı. Heyelan, heyelan. Yani yer kayması. Hı.
Toprak kayması.
Evet.
Naşi ez baranhay şedid, yani şiddetli yağmurlardan doğan derken Kenya'daki ve altmış beş nefer efzayış yap, yani altmış beş kişi arttı.
Hı. Evet. Hı. Evet. Evet.
Müdiri İdaret İdare Emniyeti Mentikai e, Kaji Ado bu bölgenin
Hı hı.
Atladınız. Sayfa kaç?
<laughs> Sen neredesin ya?
sayfa iki iki.
Evet.
Ya ben buradaydım dedim, gidip odaya geliyorum. O sen sizin sesiniz yoktu. Seninki bozuktu. Ben biz Masum Hoca'ya söyledim.
Doğru doğru doğru.
Git.
Tamam.
Aynen.
Ha.
Aynen.
Sayfa kaç?
Sayfa Seydam on dokuz, sayfa iki iki.
İkinci sayfa Seyda.
Hangisi? Yeni yeni parça.
Evet, evet.
He, on iki.
Tamam. İki.
Hı.
Tamam. Açtım. Hangisi başlık?
Seyda efzayeş ti'dad kurbaniyan seyl der Kenya.
Putin. Ha. Efzayişi burası.
Hı hı.
Evet.
Tamam.
Tamam.
Şimdi ne dedi?
Evet Seyda Mala Masum devam et.
Efzayişi tadad böyle efzayişi tadad kurbaniye seyl der Kenya.
Hı hı.
Tadad yani Kenya'daki sel kurbanlarının sayılarının artması.
Evet.
Evet.
Tadad küşte şüdekan şüdekan der raneş zemin zemin seyle na seyl naşi ez baranhay şedid der Kenya beş yüz beş nefer efzayiş yaptı. Yani öldürülenlerin sayısı derraneşi zemin yani toprak kayması da ve seyl sel naşi ez baharanhay şiddetli yağmurlardan doğan der Kenya, Kenya'daki ve altmış beş efzayiş yaptı.
Hı. Tabii nasıl?
Yani altmış beş kişi arttı.
Tabii getir ha. Tabii
Müdiri İdare Emniyeti Mantıkayı Kajiado bu bölgenin güvenlik e, müdürü yöneticisi derrabite ve raneşi zemin ve felaketi seyl itlaati der ihtiyar resanhay mahalli karar da. Derrabite yani ilgili raneşi zemin yani toprak kaymasıyla ilgili ve felaketi sel, sel, sel felaketiyle ilgili itlaati yani bilgilendirmeyle bilgilendirmeyi der ihtiyar resanhay mahalli karar da. Yani e, yerel yerel medya kontrol kontrolüne verdi anlamında. Yani bilgile, onları bilgilendirdiği anlamında yani.
Evet.
Vigov şöyle dedi. Tadad kurbaniyan raneş zemin u seyl der mantıkayı der mantıka بعلت بارهانهای شدید sel ve işte toprak kaymasının kurbanlarının sayısı bakuşta şudeni penc nefer ez cümle se godek derhini bazgeşt ez merasimi arusi ez Tanzanya na Tanzanya ve altmış beş nefer.
Hı. Hı.
Yani e, şeyle e, kuşta şudeni penc nefer yani beş kişinin öldülerden üç godek onlardan iki çocuk derhini bazgeşt ez merasimi arusi düğün merasiminden dönerken ez Tanzanya'dan işte o öldürülenlerin sayısı ve altmış beş nefer raside.
Hı hı.
Tamam mı Seyda?
Evet, evet.
Ulaştı. Yani altmış beş kişiye ulaştı.
Ulaştı böyle.
Aynen.
Evet, tamam. Başka bir arkadaş mı?
Evet. Seyda, evet. Seyda Mala Kadri, müsait misin?
Ha. Evet, siz ok- okumadınız, siz okuyun, ben sonra okuyayım isterse. Ben müsaitim.
Ben okudum, ben okudum. Sen odadaydın.
Ha.
Evet, da, da, devam et.
Ha, tamam.
Sen devam etmezsen hemen biz devam edeceğiz ha. Haydi. <laughs>
<laughs> <laughs> Evet, önemli değil ya. Siz de fark etmez.
Teşekkür, teşekkür. Evet, buyurun, buyurun.
Evet. Vuku-u zemini lerzi e, şeş mümeyyiz çar Richteri der Albani.
Hı.
Yani bu Albanya Arnavutluk.
Arnavutluk, evet.
Arnavutluk'ta dört Richter ölçeğinde altı normal mümeyyiz neydi?
Yani altı nokta dört ha.
Ne diye?
altı nokta dört.
Ha, altı nokta dört ölçeğinde evet evet ölçe, ölçeğinde bir deprem meydana gelişti.
Evet. Mümeyyize nokta. Hı, hı. Evet.
A, a, şeyde Arnavutluk'ta.
Hı. Hı.
Ve mucibi berresiha-i evveliye ilk medyanın e, gereğine göre e, der eseri vuku-i zemini lerzi bu deprem oluşu neticesinde lerze-i şiddet şeş mümeyyiz
Hı. Hı.
Şiddeti.
yek Richter altı nokta bir ölçeğinde e, bir depremin vuku
Hı. altı nokta Seydam altı nokta dört. Ha, e, yek diyor.
burada bak burada diyor ki yek yek.
He, valla yek diyor ama yukarıda dört diyordu ya.
Heh, evet evet burada yektir.
Hı, tamam, tamam. Yani bu e, bu ilk bu ilk şeydir ha.
Bu
İlk e, bilgiler.
ilk şeye göre tabii ilk ilk bilgilere göre evet.
Ha. Tamam. İlk bilgiler öyleymiş, evet. Tamam, tamam.
Depremin oluşu neticesinde der Albani Arnavutluk'ta hep nefer can baktan yani altı kişi can verdi.
Hı.
Altı kişi öldü.
Evet.
Enstitü Ulûm-i Zemin bu arkeoloji yer altı bu deprem yani şey uzmanları yeraltı bilim enstitüsü enerji ab ve muhit-i zist Albani elam kerd.
Hı.
O enerji, su ve yeraltı e, muhit-i zist yaşam, çevresel çevre yaşamı, su, enerji konus, e, konusunda bir duyuru yaptı, bir bildirdi e, Arnavutluğun.
Çevre çevre.
Zelzele-i bir şiddet şiş no, e, nokta çahar Richter Bamdad İmroz bugünün sabahında altı nokta dört ölçeğinde deprem der nizdiki şehri Diraç, Diraç şehrine yakın ve ömki si heşt kilometre zemin ruhsadet.
Hı.
Yani otuz sekiz kilometre yer altın derinliğinde, otuz sekiz kilometre derinliğinde meydana geldi. Vizaret-i Difai Albani, bu Arnavutluk Savunma Bakanlığı ve intişari beyaniye beyaniye-i der'i zemini bu konudaki açıklamasının yayılması, yayınlamasıyla beraber e, be itilay efkar-ı umumi resan, yani kamuoyuna ulaştırdı.
Hı hı.
Bu bilgileri kamuoyuna ulaştırdı.
Evet, e, Habib Hocam, Habib Hocam hoş geldiniz. Sayfa üçtür, üç.
Tamam. Hoş bulduk. Selamun Aleyküm.
Aleykümselam. Ee, bu yeni e, yeni gönderdiğimiz on ikinci haftanın parçasıdır ha.
Aleykümselam ve rahmetullah.
Tamam, sayfa üç.
Evet, sayfa üç. Evet Seydam devam et. Seydam Ala Kadri.
Der in zemin bu alanda lerde şiş nefer can baktın. Altı kişi can verdi, öldü. Ve sadu pencah ten diger niz betavri sethi mesdum ve yüz elli başka yüz elli kişi de böyle yani yüzeysel yaralaman, yaralanma şeklinde ve berai derman ve bimaristanhay şehrihay İran'a ve Diraj muntakıl şuden ve bu yaralananları da hastaneye tedavi etmek için e, Tiran'a ve Diraj şehirlerine, hastalarına taşındı, nakledildi.
Hı? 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 Taşındı. Çok güzel. Evet.
Evet. İn zemin lerze ki bu alandaki deprem derre derresi der şehri Tiran derrasi derres yani e, Tiran şehri alanında derras öyle mi yoksa?
Burada nokta
Sanki öyle diyordur tabii.
Ha.
Ras o anlamda aynen.
Ras o anlamdadır. O yüzden ben dedim res olmaz.
Yani
Evet.
evet.
Buyurun. Siz söylüyorsunuz buyurun.
Yok devam edin ya bir şey yok ha.
Öyle öyle peki.
He, tamam.
Hı.
Ve kişervai hemsaye Makedonya Şimali ve Kuzey Makedonya komşu ülkeleri e, Kuzru, Monte, Montenegro niz ihsas geldi.
Hı. Hı.
Bu köç, e, komşu ülkeler de aynı zamanda hissedildi. Bu deprem orada da hissedildi.
Fark edildi evet.
E, e, mucibi icadı halal der umuri muhaberati ve ceryan-ı berk der kişver Albani şud.
Hı.
Aynı zamanda bu deprem sonucunda da şunu, şuna sebebiyet verdi. Yani haberleşme, iletişim alandaki işler bozuldu ve elektrik akımları, elektrik direkt bu konuda bunlar ülkenin, Arnavut ülkenin elektrik ve muhaberat işleri bozuldu.
Hı.
Bir, evet.
Bozuldu evet. Evet.
Der zemin lerze-i penç mümeyiz heşt Richter, yani beş nokta sekiz ölçeğindeki deprem e, alanı tarihi bisiyek
Hı. Spantfir.
M, M, M nedir bu bisiyek M?
Hı.
Yani bisyekum mu onu olur?
Evet evet.
Bisyekum September, Eylül yirmi bir tarihinde e, der Albani e, Arnavutluk'ta bu vuku peyvest yani meydana geldi.
Hı.
Sadu du nefer mecruh şud, yüz otuz iki kişi yaralandı ve bir beş ez şişset sakatman hasaret varid şude bu. altı yüzden fazla bina da hasar aldı. Yani zarar gördü.
Evet.
Evet.
Şimdi devam edelim mi biraz? Yoksa?
Ee, şey okusun. Bizim Habib Hoca okusun.
Habib Hocam o, o okuyacaksın Habib Hocam. Habib.
Valla Serdar ne şuna ama okuyayım.
Problem yok, problem yok.
Evet, devam edin.
Kısadır herhalde bu zaten, değil mi?
Tabii tabii.
Evet.
Evet, kısadır.
Sukut helikopter hamile serbazan Fransevi der Mali.
Hı.
Mali'de e, işte serbazan Fransa'nın serbaz, Serbazan şehrinde bir helikopter
Askerleri, Fransız askerleri
he Sukute heli e, helikopter hamile serbazan Fransevi, Fransız askerlerinin bir helikopteri diyor Mali'de düştü, değil mi?
Yani e, bu e, Genelkurmay Başkanı taşıyan
Genelkurmay değil. Fransa askerlerini taşıyor.
taşıyan, Genelkurmay Başkanı değil, Serbazan.
Serbazan, Serbazan Mali, yani asker mi? Serbazan askerdi değil mi?
Evet, askerdir asker, evet.
Tamam, tamam, tamam.
Askerleri taşıyan.
Tamam, tamam.
Askerleri taşıyan.
Der netice sukut helikopter hamile serbazan Fransevi der Mali sezde serbaz can can baht.
Yani.
Mal, Mali'deki helikopter kazasında e, işte Fransız askerlerini taşıyan helikopter kazasında on üç kişi, on üç asker can verdi.
Evet.
Habergozari Fransa e, Fransa Pors be Forse be nakl ez makamat Kah Lize Kah Lize i'lam کرد.
Hı.
Elize, Elize, Şefe Elize.
Kah Elize makamlarında bir kişi e, Fransız bir şeyinde ilan etti. Bir Fransız haber ajansıdır herhalde, değil mi?
Ha, evet.
Haber ajansı.
Şimdi siz bunu e, per, Pers değil, Frans, Frans Pors. Frans Pors. Bir haber ajansının adıdır yani. Haber Frans Pors.
He, o o haber haber ajansının birisi ilan etti. Der eseri Bele Seyda.
Yetkililer yani, yetkililer.
Der eseri sukut yek helikopter hamile serbazan Mali der çarçube mübareze ba terörist ba terörizm sezde serbaz Fransevi koşte şod.
Hı hı.
Ee, helikopterin düşüşü etkisinde yani e,
Sonucunda.
He, helikopterin düşüşünden e, dolayı hamile serbazan Mali.
Hı?
Yani bu Mali askerlerinin e, saldırısı mı? Hamil burada hamle
Taşıyan taşıyan.
Taşıyan, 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 taşıyan.
Taşıyan, taşıyan, taş, taşıyan.
Hı.
yani hamle değil değil mi? Bu saldırı değil.
Hamil, evet,
Hamle.
Yok, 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 yok.
taşıyan.
Ha, tamam.
İsmi fail. Hı.
<clears throat> Taşıyan, evet, Mali askerlerini taşıyan der çarçube mübareze, yani bu e, tartışma ya da e,
Hı.
Mücadele.
Direnme, direnmiş.
mücadele çerçevesinde mücadele çerçevesinde, terörizmle mücadele çerçevesinde
Evet.
Hı.
bir e, helikopter düştü ve bunun etkisiyle diyor on üç serbazan Fransevi, e, on üç Fransız askeri öl, ölmüştür. Koşte şo'dan yani ölmüştür.
Evet.
Öldürüldü.
Evet.
Ya da öldürülmüştür, evet. Der itlaiye sadre ez suye riyasete Cumhuriye Fransa i'lam kerd.
Hı.
Yani dış e, itlaiye sadırı, yani bu dış haber ajansı mıdır acaba?
Yok, yok.
Ez,
Fransız Cumhurbaşkanlığı tarafından, Fransız Cumhurbaşkanlığı tarafından e, meydana gelen sadır, meydana gelen bilgiler
Hı. Hı.
ha,
duyuruldu.
Bilgilerde. Hı.
Duyuruldu.
Hı. Aynen.
duyuruldu.
Hı.
Riyasete Cumhuriye o Cumhurbaşkanı oluyor. Tamam.
Evet.
Cumhurbaşkanlığı.
Hı.
<clears throat> Evet. Sanihe berhurde du helikopter der Mali der saate asr dirus be vuku' peyvest. Yani diyor o iki helikopterin e, birbiriyle çarpışması herhalde. Berhurt çarpışma mıydı?
Çarpışma. Evet, evet, evet. Merhur çarpışma.
E, Mali'deki o iki helikopterin çar- çarpışması olayı saniye der saate asr.
Kaza.
Asr e, yani ikindi saatlerinde, ikindi saatinde, dün ikindi saatlerinde meydana geldi.
Hı. Hı hı.
Emmanuel Macron, Reis Cumhuriyet Fransa, be illeti vuku'i in hadise izhar da izhar e, izhar te, teessüf ve tesir e,
Teessüf, teessüf, evet. Ve teessür amik.
ve teessür amik nemut yani kert.
Hı? Hı.
Yani Macron, e, Fransız Cumhurbaşkanı e, Macron bu
Hı.
Siz, e, pardon bir şey sorabilir miyim?
hadisenin,
Hı.
buyurun.
Bu sanihe ne dediniz sanihe?
Kaza kaza.
Sanihe olay, olay.
Ha, tamam, tamam. Vaka, olay, evet.
Hı.
Evet.
Emmanuel Macron da diyor e, vuku'i in hadise, yani bu hadisenin meydana gelmesi üzerine e, açıkladı ki e, teessüf, yani böyle e, üzüntü çektiğini, et, yani özür dilediğini mi diyelim, teessüf.
Yok yok, üzüntüsünü.
Ay e, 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 teessüf üzüntü üzüntü.
Şunu açıkladı.
Heh.
Üzüntüsünü
E, derin üzüntüsünü ilan etti ya da söyledi.
Aynen.
Fransa e, Fransa ez sale du hezar û sêzdeh e, bi in tarafı hudu hudude e, çarsed hezar û çarsed û pêncsed hezar serbaz, çar hezar û pêncsed hudude çar hezar û pêncsed serbaz dermali mustakir kerde est.
Hay çar hezar û pênc sed, çar hezar û pênc sed. Hmm.
Yani Fransa diyor iki bin on üç yılında e, iki bin on
Bu yana.
Bu yana.
üç yılından bu yana var mı ez Salih?
Bir in taraf, bir in taraf bu yana.
Evet.
Hı.
Bir in taraf. He. Tamam. dört bin beş yüz tane yaklaşık diyor. dört bin beş yüz tane askerini Mali'de istikrar etti. Yani orada bulundu.
Yani orada orada yani e, vakti Amerika gibi o da e, şey diyor ha.
yerleştirdi.
Bulunduruyor, bulunduruyor.
Üst, üst, bir üs kurdu yani ha.
Bulunduruyor. Evet.
Evet.
Evet, üs kurdu.
Evet. E, tamam şimdi e, e, bitti
Ben
Bugün yeter.
bitti değil mi? Bu
Böyle böyle.
Evet.
bugün bugün bu kadar olsun ya, bizim elektrik yok, kusura bakmayın. E, devam edeceğiz.
Allah'a emanet olun.
Tamam.
Evet yani biz eğer